Maide suresinin dipnotu. Yanlışını açıyoruz. Bilmez misin ki göklerde ve yerde ne varsa hepsinin mülkiyeti Allah'a aittir. Dilediğine azap eder ve dilediğini bağışlar. Ve Allah her şeye hakkıyla kadirdir. Bir kısım onun altına geçmiş. Evet. Burada yanlış açılan yer şurasıdır. Rab'bimizin dilediğine azap etmesi, dilediğine de dilediğini de bağışlar. Ne ala memleket. Evet. Bu niye benziyor biliyor musun? Bazı art fikirli insanlar vardır. Diliyle insanlara söylemediği yalan kalmaz. O sizi idare etmek için, başa gelmek için. Başa geçtikten sonra da istediği zulmü yapmaktan da çekinmez. İnsan ayrımına başlar. Kendi yandaşlarını alır. Bugün aşağı yukarı durum böyle. Başa gelen insanlar yalan makinesi, yalan söylüyorlar. Arkasından yapmadığı ihanet, yapmadığı zulüm kalmıyor. Çok nadir hak yolunda yürüyen insan bulursun. Çok nadir. Evet. Ve dilediğini bağışlar. Ve Allah her şeye hakkıyla kadirdir diyor bir de. Şimdi hakkıyla kadirdir diyor şimdi bak. Dilediğini bağışlattı, dilediğini de azap ettirdi, hakkıyla kadir. Ve adaletiyle yaptı dersen, şimdi Allah'ın insan üzerinde dilemesi olmadığını bilirse adaleti ayrı. Onun adaleti insanların Allahu Teala ile ahitleştiği zaman hiçbir şekilde insanın arzu ve isteklerine karışmadığı gibi bir de onlara yardımda bulundu hakkı bulmaları için. Hocam ne kadar kesin söylüyorsun ya. Nereden biliyorsun bu kadarını? Bana da söylüyor, gel bu zamanda gel git, yoksa kayarsın. Bu yardım değil mi insana? Ben de bu zamanda geleyim de derecem yüksek olsun. Ama diyor kayarsın. Kayacak olursam kaymadan canımı al. Yok, kay, e, kay, e, beni rahmetinle koru, kaymadan da canımı al dedim. E bu koruma değil mi? E ben kendimi şimdi anlatıyorum burada zaten Allah'ın izniyle inşallah. E yalnız ben miyim şimdi Allah'ın kulu? Bütün insanlara da aynı durumda.
Ayet taşırken bir de yardımda bulunuyor. Çünkü Allah kullarına zulmetmek için yaratmadı ki. E bunlardan nasıl bir akıl var ki? Allah dilediğini azap edecek, dilediğini rahmetine sokacak, dilediğine işte şunu yapacak, dilediğini seçecek. O senden, senden benim gibi aynen, anladın mı? Yani, yani yarın senin ne olacağını ben bilebilir miyim? Bilemem. Allah da senin ne olacağını bilmiyor. Seni deneyecek, seni imtihan edecek. Efendime söyleyeyim, nasıl olduğunu bilecek. Umulur ki seni affedersin sonra. <laughs> Allah'ın kafasına öyle sığdırmış. Öyle açılı. Ayetlerin hepsi öyle. Çoğu. Yanlış açılanlar. Dikkat edin. Ya böyle Allah olur mu ya? Ne diyor? Tekrar. Yanlışını okuyoruz. Bilmez misin ki göklerde ve yerde ne varsa hepsinin mülkiyeti Allah'a aittir. Doğru. Gökler ve yer bu ikisi arasındakiler Rabbinin zikrini bilmiştir diyor. Ondan başka hiçbir ilah yok. Ne diyor? Ve mâ huve illâ zikrun lil âlemin. Allah'tan başka ilah olmayan bütün alemler Allah'ı zikreder. Ne güzel söylüyor. Evet. Onu da yanlış açmışlar. Kur'an alemlere bir öğüttür diyor. Tamam öğüttür ama <laughs> ayet o ayet değil ki. O mana değil ki. Orada Kur'an'da geçmiyor. Evet. Yanlış olan dipnotu tekrar okuyoruz. kırkıncı ayeti kerime. Maide suresinin dipnotu. Bilmez misin ki göklerde ve yerde ne varsa hepsinin mülkiyeti Allah'a aittir. Dilediğini azap eder ve dilediğini bağışlar. Ve Allah her şeye hakkıyla kadirdir. Diyor. Şimdi Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesine kadar biz dilemeyi buraya kısım kısım yazdık. Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde Lahut aleminden başladık. Allah-u Teala'nın ahitleşmeye, insanların ayrılışına hepsini üç dört sayfa yazdık. Şimdi Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesine kadar yarım sayfa, bir sayfa bunları böyle okuyacağız. O da yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesine hazırlık yapıyor. Evet. Doğrusunu okuyoruz. Bilmez misin, bilmez misin ki göklerde ve yerde ne varsa hepsinin mülkiyeti Allah'a aittir. O sizlerden dilediğini bağışlar, dileyene de azap eder. Ve Allah her şeye hakkıyla kadirdir. Hocam ya insan cehennemi diler mi? Evet oğlum. Tabii insan cehennemi dilemez. Zevki sefada nasıl ki sen yatları efendim sarayları şey yapıyorsan, hayal ediyorsan, Allah-u Teala da cennet, cenneti de öyle hayal edersin ama sen burada hapishaneyi hiç ister misin? Dünyada öyle ya, hapis yatmak ister misin?
Ama devletin kanunlarına aykırı harekette bulunursan seni hemen yakalarlar, doğru hapishaneye atarlar. E, bu dünya ahiretin benzeri ve gölgesi ise, eğer sen de ahiret aleminde güzel efendim yaşantı istiyorsan Allah'ın emirlerine boyun eğeceksin. Eğer yok, dünyada şu gözünü çöplük dünyaya dikip de buranın zevk-i sefasını sürmeye kalkar da Allah'ın ayetlerine arkanda dönersen, aynı dünyada bir kan, devletin kanına suç işlemiş gibi suçunu işler, ahiret aleminde de ona kötü bir dönüş yeri denen o azap yerini yurt edinirsin. Evet. Burada yanlış açılan yer şurasıdır. Rabbimizin dilediğini azap etmesi, dilediğini de bağışlar. Daha evvel, daha evvelki ayetlerde Allahu Teala'nın insanlar üzerinde dilemesi olmadığını yazdık. Bu yazımızı buraya kopyalıyoruz demişim. Demek ki daha evvelkinde yazdım. Bunu da buraya zaman zaman hepsini birbirlerine kopyalıyoruz. Bazen de ayrı ayrı yazıyoruz. Ama yetmiş ikinci, yüz yetmiş ikinci ayeti kerimeye geldiği zaman üç dört sayfa o. Oraya koyuyoruz. Ondan sonra yine kısım kısım dipnotlarından koyuyoruz dilemelere. Allah dilediğini azap eder, dilediğini bağışlar demektedirler. Doğrusu ise Allah kendisinden bağışlanmasını isteyenler, isteyenler müstesna. Öyle ya, günah işledin. Ne diyorsun ya Rabbi? Ben cehalet devresi geçirdim. Ben günahkarım. Günah, günah işledim. Senin bağışlamadığın bir günah yok. Ben sıddık kalple tövbe ettim. Yani bir daha ben bunu işlememeye tövbe ettim. Rabbim beni bağışla dediğin zaman Allahu Teala bağışlamayacağı hiçbir günah yoktur. Bağışlamasaydı Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı bağışlamazdı. Ne dedi o? Kavminden kaçınca denize attı. Sonunda la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ben nefsime zulmettim, Allah'ım beni bağışla dedi. Eğer dedi dua etmeseydi, böyle duada bulunmasaydı, onu kainatın en ücra köşesine atacak, kıyamete kadar orada bekletecektim diyor. Evet. Burada ne diyor? Biz tövbe edeceğiz. Dua edeceğiz Allah'a. Evet. Rabbimiz insanlar arasında ayrım yapmaz. Burayı biraz tafsilatla açacak olursak, mevzu daha iyi anlaşılacaktır. Allah-u Teala ruhundan bir cüz'i olarak insanı yarattı. İnsana kendisini yönetecek, kendi iradesiyle kendi hükmünü kendi verecek şekilde bir akıl verdi. Bu durumda insanlarla ahitleşti. Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyurur.
Kıyamet gününde biz bundan habersiz demeyesiniz diye Ademoğullarından zuhur edecek zürriyetini kendilerine şahit tuttu. Ve dedi ki ben sizin Rabbinizim. Onlar da evet buna şahit olduk dediler. Burada çok mana var. Eğer onlar da evet buna şahit olduk dedilerse Allah-u Teala niçin onlara orada inkar ettiği için yalancı kafirler dedi? E burada evet demiş. Öyle değil mi? Allah-u Teala Lahut aleminde burayı biraz açayım size de ondan sonra devam edelim. Allah-u Teala lahut aleminde ruhlarımızı yarattı. Yaratan o. Çünkü ondan başka bir Rab yok. Ve yaratan ruhundan bir cüz'i olarak yarattı ruhlarımızı. Sizin Rabbiniz benim dediği zaman aynı anda onları bir sinyalle kendilerine getirince insanlar Rabbimiz karşılarında, Resulullah Efendimiz yanında sizin Rabbiniz benim dediği zaman insanlar Allah-u Teala'yı kendileri gibi gördüler. Çünkü insan suretindeydi. Bu durumda kimisi gurur ve kibrinden ayrıldı, kimisi de düşündü, taşındı. Öyle ya ben yaratıldım, evvelim yok. Beni birisi yarattı. Herhalde bizi yaratan bu kadar insanları karşımızdakine onu yarattı diye, bizi yarattı diye tanıtmaz ya. Böyle birisi çıkmadığına göre çatlak. Bizi sen yarattın dedi. Bunlar sağcılar. İnkar edenler de solcular. Niye inkar etti? Ama evet dedi diyor Allah-u Teala burada. Bu eveti Rabbimiz söylüyor, onlar söylemiyor. Onların kalbinin esrarını bildiği için onlar da kendilerinin yaratıldığını biliyorlar. Fakat karşısındakine inanmıyorlar. Yani hakiki Allah'ı yarattığı o Rab'be inanmıyorlar. Kendisini yaratan hayalindeki Rabbi bekliyor. Bu durumda Allah-u Teala onların inkarına fırsat vermiyor. Evet, onlar da biliyorlar ki kendilerini bir Rab yarattı. Evet dediler diyor. Yaratıldığını biliyor çünkü. O yaratıldıklarına evet diyor. Yoksa kendisini o tasdik etti diye evet dedi demiyor. Bura mühim. Eğer kendisini tasdik etmiş olsaydı hepsi sağcılar zümresine geçerdi. Anlaşılıyor herhalde burası. Evet. Öyleyse insan lahut aleminde yaratıldıktan sonra Allah-u Teala ile ahitleştiğinde Rabbimizden ne istemiş ise Allah-u Teala da insana istediğini verip kaderini yazmış ise bundan sonra Allah-u Teala insan üzerinden iradesini kaldırır da Rabbimiz kendi iradesini insan üzerinde kullanırsa insanlardan ne istiyor? Evet.
Güç ve kuvvet sahibi olan Allah, insan üzerinde dilediğini cennete, dilediğini cehenneme koyacak olursa, dilediğini kafir, dilediğini Müslüman olarak yaratırsa, dilediğine rahmetini verir, dilediğine de merhametini esirgerse, Allahu Teala kulları arasında adaletsizlik yaparak bulduk, evet, epey bulduk. Allahu Teala adaletsizlik yaparak Rabbimizi sıfatlamış olmaz mıyız diyoruz. Yani. Yazdık bir kere, bitti. Evet. Bu durumda Allah'tan dileyene hidayet erer. Allah bak. Bu durumda Allah'tan dileyene hidayet erer. Allah'a arkalarını dönenler ve dini İslam'a, İslam'la müşerref olmayanlar ise Rabbimizin emirlerine karşı isyan edenler, Allah'ın kanunlarını hiçe sayanlar, Allah'a ortak koşanlar veya Allah'ın gönderdiği ayetlerinden işlerine gelene, gelen ayetlere uyar, diğerlerini inkar ederlerse elbette ki layık olan cezaya çarptırılırlar. Evet. Bu durumda Allah'tan dileyen hidayet erer, Allah'a arkalarını dönenler ve dini İslam'a müşerref olmayanlar ise Rabbimizin emirlerine karşı isyan edenler, Allah'ın kanunlarını hiçe sayarlar. Allah'a ortaklar koşanlar veya Allah'ın gönderdiği ayetlerinden işlerine gelen ayetlere uyar, diğerlerini inkar ederlerse elbette ki layık olan cezaya çarptırılırlar. Hepsi. Onlar da o ne kötü bir döşektir dediği azap yeri olan cehenneme dahil olurlar. Evet.